Bak gözlerim bozuldu tablet oynamaktan. Başında sanki ağrıdı telefona bakmaktan. Peki beynine ne oldu? Hücrelerin ağlıyor. Çünkü tablet oynamak sana zarar veriyor. Telefona çok fazla bakmak sana zarar veriyor. Sana zarar veriyor. Sana zarar veriyor. Bak omuzlarım ağrıdı bilgisayar oynarken. Derslerinde aksadı televizyon izlerken. Peki beynine ne oldu? Hücrelerin ağlıyor. Bilgisayar oynamak sana zarar veriyor. Televizyona fazla bakmak sana zarar veriyor. Sana zarar veriyor. Sana zarar veriyor. Bak gözlerim bozuldu tablet oynamaktan. Başında sanki ağrıdı telefona bakmaktan. Peki beynine ne oldu? Hücrelerin ağlıyor. Çünkü tablet oynamak sana zarar veriyor. Telefona çok fazla bakmak sana zarar veriyor. Sana zarar veriyor. Sana zarar veriyor. Bak omuzlarım ağrıdı bilgisayar oynarken. Derslerinde aksadı televizyon izlerken. Peki beynine ne oldu? Hücrelerin ağlıyor. Bilgisayar oynamak sana zarar veriyor. Televizyona fazla bakmak sana zarar veriyor. Sana zarar veriyor. Sana zarar veriyor.